Mesut, gelemeyebilirim. Uhu. Çok hastayım. Aslında benim bir saç videosu çekmem gerekiyordu. Çünkü TikTok'ta saçlarım yine çok viral oldu. TikTok hesabıma bakarsanız neredeyse 2 milyonluk videolarım var. Hep saçla ilgili. Şimdi yine bir saçla ilgili bir şey koydum. Ama çok hastayım. Ve yeni video çekemedim. Bu outfit videosu da vardı. O yüzden bu hafta bunu koyacağım. Haftaya da saç çekerim. Amin. Hadi siz bunu izleyin. Böyle birkaç günlük şey yaptım. İşte her gün giydiğim şeyleri çektim. Öyle bir video oldu. Hadi. Hello. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> 2015'ten beri böyle demeyi bekliyorum. <laughs> Fit check. Şimdi botlarım şey ne? Lefties. Tight'ım yani ya Oysho ya Zara da her yerde var yani Trendyol. Gömlek Zara, tişört Lefties, ceket Mango. Kız güzel oldum ya. Hadi devam edelim. Ay eve girdim. Şurada göstereyim size ayakkabılarımı. Ay bunun bakın rengi çok güzel ya. Neyse bu ayakkabı değil, botlarımı. Çok güzel değil mi ya? Allah'ım bu güzellik ne? Hı. Ya şu Zeyen'e bayılıyorum ya. Çok tatlı. Baksana mükemmel bir kalıp. Ay inşallah gözüküyordur ya. Ne oldu be? Ya şu çok güzel değil mi? Bu üstümdeki Zeyen. Pantolonum bakın böyle. Bunu yazarım ya, hatırlamıyorum. Manuka mıydı acaba? Bakınız bunlar da böyle. Botlarım da Lefties. Aşırı rahat. İçimde dur döndüreyim. İçimde şöyle kahve bir sweat var. Gözüküyor mu? Bu da Beymen. Bu kadar. Hi girls. Ufak bir değişiklik yaptım. Bakınız bu tight'ı giydim. Ay tatlı oldum kız. Allah. Kapı açıldı. Hadi ben gidiyorum. Bye. Kız. Gün bitmiyordu. Eve geldim.
Bunları altları değiştirdim. Üstü aynı. Çıkıyorum. Eşofman Trendyol. Ayakkabılarım da Puma. Ay ben gidiyorum. Yes, bakalım. Sarma. Selam. Evet, biz bakalım ne giymişim. Şöyle bir total look göstereyim. Şimdi botlarım Zara. Geçen sezon. Pantolonum galiba İpek Yol olabilir. Tiril tiril. Tişörtüm kumaşı güzel, Lefties. Üst de Twist galiba. Bakarım, yazarım yine. Güzel oldum kız. Ya sensin o güzel. <laughs> Nasıl gözüküyorum? Kötü. Güzel mi? Bence okey. <laughs> Samet, hazır mısın? Hazırım Sadık. Sen hazır mısın? <laughs> Aşkım şu pantolonun güzelliğine bakar mısınız? Tight pantolon. Kotonun. Mükemmel. Hiç öyle alo yogaymış, efendime söyleyeyim. O iş oymuş, almanıza gerek yok. Bak. Mükemmel. Bu zaten ben şeyi çok seviyorum. Koton spor giyim, Waikiki spor giyim. Bir de Lefties spor giyim. Bu da Lefties'im. Bakın. Şöyle. Hadi bakalım. Outfit check yaptık pilatese. Burada bir kız da var, bizle gelmek istiyor. <laughs> Ya şu tişörtten, şu üstümdeki tişörtten o kadar memnunum ki. Neden? Çünkü ben yaptım. <laughs> Ya bu Lucky Four markası. Benim bir ara kuzenlerimle beraber çıkardığım marka. Kolu böyle bakın. %100 pamuk. Kendi ürünüm diye söylemiyorum. Zaten tokluğu, güzelliği belli oluyordur. 2 senedir beyaz tişört sürekli giyiliyor. Sürekli yıkanıyor ve ben sürekli kurutmada kurutuyorum. Taş gibi. Kendim yaptım diye demiyorum. Taş gibi. Bakmak isterseniz Instagram isimlerini şuraya koyarım. Şu an satışıyla, yani mal elimizde var ama satışıyla ilgili site olur mu olmaz mı bilmiyorum. Eğer düşünürseniz TikTok'tan ya da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Yani yatırımlık beyaz tişört. Bu kadar bak. Alacaksın, senelerce giyeceksin. Olayı bu.
Hiç. Hiç şey yapmadım. Kullanma, vazgeçtim. Kullanma. İstemiyorum, vazgeçtim. Ha?
Bu üstüm Zara. Pantolon koton, Reyen. Ayakkabılarım da Vans. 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 İyi. Outfit harici bir kamu spotu vereceğiz size. Bu ufaklık ve ben. Bakın arabamın arkasında kamp sandalyesi. Kahvem. Ve manzaram. O kadar mentalime iyi gelen bir şey ki. Yani herkesin arabası olmayabilir ama evinin yakınında evden götürüp taşıyabileceği bir kamp sandalyesi edinebilir. Mükemmel bir oksijen. 20 sene önce ben de çok giderdim şeye, kafelere. Yani sabah akşam orada otururduk. Ama şimdi oturamıyorum ya, yaşlılık işte. Ama keşke o zaman şuraya sandalye atıp oturmanın değerini bilseydim. Ay sabahlığım o kadar güzel ki, o kadar memnunum ki. Waikiki bu. İçimdeki bu yumuş yumuş şey penti. Bu da böyle bir outfit check olsun. <laughs> Surata bak. Pantolonum Stradivarius. Uzun kollu basic şey Zara. Bu yeleği Bakırköy'de bir yerden almıştım. Ayakkabılarım da ne? Ha, Puma. Güzel oldum kız. Hadi bay. Nilay Fashion Magazine'e hoş geldin canım. <laughs> Saçıma bakım yaptım. Kaşlarımı açtım. Bunun videosu haftaya gelecek. Şimdi onu çektim de. Efendim bu haftaki dergimde denim alt denim pantolonlarla kombinler koydum. Açık renk denim var, koyu renk denim var. Altına spor ayakkabı var, terlik var, topuklu var, bot var, üstüne deriler var, kazaklar var, <laughs> tişörtler var. Var oğlu var. Ben bir denim tasarımcısıyım. Bunu her seferinde söylüyorum çünkü ilk defa denk gelenler olabilir. Bu yüzden bu hakla bir trend analizi yapıyorum her hafta sayfamda. Böyle bir dergi oluşturdum. Valla kombinleri tek tek özenle seçtim. Hepsini ayarladım altına, üstüne, kıçına, başına. Keyifli seyirler efendim. Sürçülisan ettiysem affola. Beni beğendiyseniz, takip ederseniz çok sevinirim. Çok destekleyici oluyor. Haftaya saç bakım videomda görüşmek üzere. Bye.